bir, iki, üç metre yaklaşma daha fazla. Dönsün. Tamam. Tehlike geçti. Tehlike geçti. Günaydın arkadaşlar. Bugün malum, bugün cuma. En sevdiğim gün. En enerjik olduğum gün. En mükemmel gün. Belki gün içi mükemmel geçmiyor ama akşamından itibaren çok mükemmel geçiyor. Çünkü haftanın en son günü. Yani haftanın en son günü olmasa dahi hafta içi diye tabir ettiğimiz günlerin en sonuncusu. Girmem. Girmem. yirmi bir gün girmem. Ve sonunda girer. Kimse yoksa at kendini tiskolara, sağdan sağdan akalım. Muhtemelen video çekecek kadar video olmaz. Ben de bunu yayınlamam. Kendi kendime konuşuyorum. Çok çok büyük ihtimal ama yine de çekiyorum. Belki olur, malzeme çıkar böyle. Belki adamlar sıfır virgül seksen iki milimetre önüme kırar da ne yapıyorsun lan derim, kavga ederim. Olur yani, adam özür diler, belki duymazdan gelirim falan. Böyle şeyler olursa size malzeme çıkar, atarım, kullanırım. Aa, çıkmaz diyorsanız konuşacak bir şey de bulamazsam muhtemelen şu videoyu izlemiyor olursunuz. Ya hazır konu bulamıyorum derken şeyden bahsedeyim. Bu motosiklet mevzusundan. Yani motosiklet sezonu kapanıyor, işte motosiklet sezonu açılıyor. Bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, yerleşmiş bir tabir var. Motosiklet sezonu. Benim için motosiklet sezonu diye bir şey yok. Neden yok? Motosikletin sezonu olmaz. Sen motosiklete yazın biniyorsan, kışın biniyorsan senin için bir sezon yoktur. Ee, ama motosiklete sen kışın binmiyorsun diye neden o motosikletin sezonu olsun? Bak korkuttunuz, ürküttünüz ya. Şey. Bak kendimi <laughs> kendimi kendime dikkat ediyorum trafikte, insanlara da dikkat ediyorum. Neyse. Benim için motosikletin sezonu yoktur. Çünkü motosiklet sezonluk binilen bir alet değildir. E, motosiklet dört mevsim binilen bir alettir. Aksini iddia eden tatlı su motorcusudur.
Ben bu zamana kadar hiçbir kullanım kılavuzunda, kitapçığında ya da resmi bir yerde motosikletin kışın kullanılmadığına rastlamadım. Ya da hiçbir yerde not olarak motosikleti yazın kullanınız falan yazmıyordu. Yani buradan anladığım kadarıyla motosiklet depo kapağına çık. Motosikletin sezonu olmaz. Motosiklet istediğiniz zaman binilir, istediğiniz zaman inilir, istediğiniz zaman tekrar binilir. Ama bazı motorcu arkadaşlar sırf kışın kullanamadığından dolayı motosikletin sezonu bitti diyorlar. Ve o motosikleti allayıp pullayıp merdivenin altına ya da evin salonuna üstüne çiçekli battaniye örtülmek suretiyle kaldırıyorlar ve naftalinliyorlar. Evet, naftalinliyorlar. Bana da yazıyorlar mesela, abi sezon... Aa, ne oldu lan? Ha. Şey, e, bana yazıyorlar mesela, abi sezon bitecek artık videoları az atarsın. <laughs> Yani öyle bir şey yok. Ben eskilerden bilenler bilir beni. Ee, ben kışın da video atıyorum. Yazın da atıyorum. İlkbahar ve sonbaharda da atıyorum. Onun için benden yana bir sıkıntı yok. Hatta tatlı su motorcuları piyasadan çekildiği zaman ben kendi açımdan daha çok rahatlıyorum. Çünkü sağımdan solumdan fışkıran motosiklet olmuyor. Daha az oluyor, daha az tehlike oluyor. Yani şey diyorsunuz ya, araba işte dikkat etmiyor öyle böyle. Evet öyle ama inan motosikletten ben daha çok korkuyorum. Hani aynaları sürekli kontrol ederim, arkamı kontrol ederim vesaire, önüme zaten bakıyorum. Ama belki hani yüzde yüz ele alırsam yolu izleme e, derecemi, işte yüzde yetmiş ben eğer önümü izliyorsam yüzde otuz arkamı izliyorum aynalardan sürekli. Mesela şu anda gidiyorum ya, aynalara sürekli bakarım. Çünkü hani olabilecek bir ani bir durumda ya da öndeki mesela panik fren yapar, bir şey yapar. Ben ona çarpmayayım diye işte o an refleks olarak kendimi ne tarafa atmalıyım? Buna hazırlıklı olmak maksadıyla ben sürekli aynaları kontrol ederim. Aynalara sürekli bakarım. Nerem müsait, neresi müsait değil vesaire. Ben tehlikeyi arabadan çok motosikletten yaşıyorum. Ne yapıyorum? Şu anda böyle gidiyorum değil mi bak? Şöyle gidiyorum. Şimdi benim bariz bellidir mesela. Kendimi sola atacağım. Arkamdaki motosikletli adam bunu öngörmüyor ya da umurunda olmuyor. Tam benim sola atacağım zaman yanımdan silme geçiyor. Adamın kolunun kılı şeyime değiyor, koluma değiyor. O yüzden hani e, motosikletten daha çok korkuyorum. Kışın daha rahat motosiklet kullanıyorum. Bundan sebep. Çünkü şu anda ortalıkta yüz tane motor varsa kışın oluyor yirmi tane motor. Benim nasıl böyle nasıl bir problemim var? Şöyle bir problemim var. Ben evden çıkarken yağmur yağıyorsa, eğer bir yere yetişmeyeceksem ya da bir acelem yoksa, bir zorunda kalmadıysam ee, motosiklette çıkmıyorum. Hani üşeniyorum yani, öyle söyleyeyim. Yağmur yağdığı zaman, yerler ıslak olduğu zaman evden ee, çıkarken motosiklet motosiklet kullanmayı sevmiyorum. Öyle günlerde genelde işte metrobüste gidiyorum vesaire. Ama hava kötü olsun, soğuk olsun hiç problem yok. Eğer yağmur yağmıyorsa o an evden çıkarım. Hiç problem değil. Motosiklete bineyim, otoparktan çıkayım, yağmur yağsın, hiç problem değil. Yeter ki evden çıkarken abi o otoparka gideceğim zaman yağmur yağmasın ya. Bu sebeple mesela bazen kışın çok böyle e, haftanın beş günü yağmur yağıyor. Ha, o zaman ne oluyor? İşte o zaman motosiklete binmeyi aksatıyorum. Motosiklete binmeyi aksattığım zaman e, video çekme olasılığım daha düşük oluyor. Yani ne oluyor? İşte üç videoda bir. Yine ben bir haftada on, mesela şu anda da nasıl bir hafta on gün içerisinde video atıyorsam kışın da öyle. Bazen çok istisna oluyor. Hiç çekemiyorum ya da çekme isteği olmuyor bindiğim zamanlarda. O zaman iki haftada bir atıyorum hani videoyu. Ama beni çok fazla etkilemiyor açıkçası. Dönüp eski videolarıma da bakarsanız işte kışın attığım videoları Ocağa, Şubat'a, Mart'a falan o dönemlere yine e, düzenli olarak video attığımı görürsünüz. Video çekmem dedim. Çektim. Demek ki istediğin zaman video çekiliyor. Ama işte konu, konu bulduğum için çektim aslında. Laf lafı açtı, oradan oraya gittim, oradan oraya gittim. Başka türlü olsa ı-ı, yani. Bunu atar mıyım bilmiyorum. Editlediğim zaman bakarım şöyle bir. Elle tutulur bir yanı var mı? Yok mu? Varsa atarım. İş görüyorsa atarım. İş görmüyorsa belki yine atarım. Ama atmam. Velhasıl kelam az kaldı, gelmek üzereyim. Dur lan, ezme beni. Nereden nereye geldim? Yalnız ben şey anlatıyordum. Motosikletin sezonundan bahsediyordum. Evet, motosikletin sezonu olmaz. Sona bağlayacak olursak motosikletin sezonu olmaz. İstediğiniz zaman binersiniz, istediğiniz zaman binmezsiniz. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Belki de resmi resmi belge olarak motosiklet kışın kullanılmaz diye bir ibare yer alıyordur. Ama bence yoktur. Abi karpuz musun sen? Yani karpuza mı biniyorsun? Karpuz yazın yenilen bir meyvedir değil mi? Hani normalde e, karpuzun bir sezonu olur. Yani motosikletin niye sezonu oluyor ki? Onu geçtim ulan, artık kışın da karpuz yiyorsun. Karpuzu bile yaz kışı yiyebiliyorsan motosiklete niye yaz kışı binemiyorsun?
Yanlışsam düzeltmeyin çünkü benim için doğrusu bu. <laughs> Anlayacağınız mevzu bundan ibaret. Ben zaten geldim. Kapatırım muhtemelen, bundan sonra da açmam. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.